Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz vücut geliştirmenin e, sırları, püf noktaları. Ama başlıktaki gibi e, öyle beklediğiniz çok büyük bir sır yok vücut geliştirmede. E, belki şaşıracaksınız ama böyle bu iş. Şimdi size ondan bahsedeceğim. Sürekli bana sorulan sorular var. E, yani bu işin aslında bilinenin aksine o kadar da karmaşık değil. Başlangıç seviyesi ve orta seviyeden bahsediyorum tabii ki. E, şimdi anlattıkça anlayacaksınız demek istediğimi. Şimdi ben e, bir örnek olarak verirsek, ben diyelim ki hiç spor yapmayan bir birisiyim ve bu sporda e, belli bir kas kütlesine ulaşmak istiyorum. E, yapmanız gerekenleri tek tek size anlatacağım. E, birinci olarak yapmanız gereken tabii ki bir spor salonuna kayıt olmak. Spor salonuna kayıt olduktan sonra e, spor salonlarının yaptığı en büyük hata e, bir program yazıp antrenman programı ve o antrenman programının e, ne derece iyi olduğu bilinmiyor. E, iyi bir diyelim ki iyi bir antrenman programı yazsa bile size beslenme programı yazmıyorlar. Siz de beslenme programını kendiniz de yazmıyorsunuz. Böyle olduğu için e, ilerlemeniz çok yavaş oluyor. Hatta olmuyor yani ilerleme. E, sonra sporu bırakıyorsunuz. Bu sporu bırakıyorsunuz yani. O yüzden e, en önemli yapmanız gereken şey beslenme programıdır arkadaşlar. Normal antrenman programının çok çok daha önemlisi beslenme programıdır. Hatta antrenman programını yapmadan, spor salonuna başlamadan kendinize bir beslenme programı hazırlayın. Bu hazırlamak da size çok karmaşık gelebilir başta. Yani bu iş biraz online oyuna benziyor. Online oyun oynayanlar bilir. Yani dışarıdan baktığınızda hiç oynamadıysanız çok karmaşık geliyor. Ve içine girdiğiniz zaman e, olayı çözdükten sonra çok kolay gelecek size. E, şimdi arkadaşlar, kendi beslenme programınızı nasıl hazırlayacaksınız? Kendi beslenme programınızı ben diğer videolarımda da anlattığım bir program var. E, illa da o programı kullanmak zorunda değilsiniz. Siz de başka yöntemlerle de kalorinizi hesaplayabilirsiniz. Birinci yapmanız gereken kalorinizi hesaplamak. Yani kalori, ben kalori sayın demiyorum. Şu besinde şu besinde kalorileri tek tek sayın demiyorum. Kalori hesaplamamızın amacı ortalama ne kadar besin tüketebileceğimizi belirlemek ve ne kadar karbonhidrat, ne kadar protein almamız gerek, bunları belirlemek. Programda kolay bir şekilde onlara ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi diyelim ki e, bizim üç bin kalori almamız gerekiyor. Program bize üç bin kalori almamızı söyledi. Yüzdelere bölüp şu kadar karbonhidrat, şu kadar protein almanız gerektiğini gösterdi. Siz bu üç bin kaloriyi hangi besinlerden alacağınızı bulacaksınız. Yani e, temel besinler var. Bunlar yani yıllardır bodycilerin, vücut geliştirmecilerin e, kullandığı besinler, yediği besinler. Yani temel bunlar nedir? Size birkaç tanesinden bahsedeyim.
Tavuk, et, e, balık, yoğurt, yulaf, pirinç, e, patates, süt, lor peyniri, bu gibi doğal besinler, e, kaliteli karbonhidratlar, kaliteli proteinler, e, bunlardan e, bir liste oluşturacaksınız kendinize. Kalorilerini, besin değerlerini hesaplayacaksınız. Sizin elinizde günlük üç bin kaloriye ulaşmanız lazım. Hedefiniz günlük üç bin kalori. Bunları karbonhidrat oranı ve protein oranına göre e, almanız gereken diyelim beş yüz gram et yemeniz gerekiyor. Bunu kendinize göre öğünlere böleceksiniz. Yani e, aslında bulk dönemi gibi bir beslenme yapacağım diyorsanız sürekli iki saatte bir, üç saatte bir yemek yemeniz gerekiyor. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. İlla da böyle yapmanız gerekmiyor. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yani bir beş yüz gram et yemeniz gerekiyorsa kahva, sabah kahvaltınızı yapın, öğlen yemeğinizi yiyin, antrenmandan önce e, bir yulaf yiyin, ondan sonra antrenmana gidin, beş yüz gram eti antrenmandan yatana kadar da yiyebilirsiniz. İlla bir kahvaltıdan sonra bir öğün et, bir öğün et yemenize gerek yok. Bunu tabii ki kendiniz, her vücutta tepki farklı olur. Ben o şekilde yapıyorum. Antrenmandan sonra yatana kadar e, o almam gereken eti tüketiyorum. E, o şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yani olay tamamen e, aslında beslenme yani. Bunu bunu yani bunu bilseler bile önemini bilmiyorlar. Yani beslenme tamam beslenme, e, antrenman yapıyorum işte sürekli bana soruyor şunu şunu yiyorum olur mu? Şunu şunu yiyorum olur mu diye bir şey yok. Sizin tekrardan söylüyorum, almanız gereken bir kalori var. En, en başta bunu hesaplayacaksınız. Bu kaloriyi hangi besinlerden alırsanız alın, saydığım besinler ya da başka size göre sağlıklı gördüğünüz besinleri, doğal besinleri bu şekilde bu kaloriye ulaşana kadar ayarlayıp yiyeceksiniz. Her gün bunları eğer istenilen kaloriye ulaşırsanız yani siz de şaşıracaksınız, diyeceksiniz yani hiçbir kullandığınız supplement, hiçbir e, besin desteği bu kaloriye ulaş, doğal besinlerden ulaştığınız kadar faydası olmaz size. Siz de şaşıracaksınız eğer gerçekten kaloriye ulaşıp düzgün devam edebilirseniz bu işe. Yani olay o kadar da karmaşık değil aslında. Peki neden bu kadar e, makaleler, dergiler, bir sürü e, teknikler, bir sürü şeyler, tabii ki bir sürü yol var. Ben başlangıç seviyesinden bahsediyorum. Hatırı sayılır bir kas oranına ulaşabilmeniz için yapmanız gereken bu kadar basit. Kalorinizi hesaplayıp kısa temiz bir antrenman programı yapıp belli bir kas kütlesine ulaşacaksınız. Orta seviyeden sonra veyahut da orta seviyede bu iş zorlaşıyor. İlerledikçe zorlaşıyor. İşte o zaman değişik antrenman çeşitleri, işte değişik beslenme yöntemleri, bunlar işin içine giriyor. Şimdi diyelim ki sizin otuz santim kolun, otuz beş santim kolunuz var. Bu otuz beş santim kolu kırk santim yapmak kolaydır. kırk santim kolu kırk beş santim yapmak çok daha zordur. kırk beşi elli yapmak çok çok daha zordur. İşte burada e, çalışan sporcular sürekli farklı e, etkiler yaratan şeyler arıyorlar. O yüzden İşte farklı antrenmanlar üretiyorlar. İşte değişik yöntemler yapıyorlar. Kası şaşırtmak için, kası büyütmek için. E, o yüzden bu, ama siz başlangıç seviyesindeyseniz bunları yapmanıza gerek yok. Önce hatırı sayılır bir kas kütlesine ulaşın. Ondan sonra kendi yöntemlerinizi bulacaksınız zaten. Yani bu işi zaman, bu tecrübe edine edine kendi yöntemlerinizi bulacaksınız. Kimse de kimseye diyemez ki senin yöntemin yanlış, e, bu yöntemle çalışmak çok saçma diyemez, bilemezsiniz. Çünkü e, her profesyonel sporcunun kendine öz teknikleri vardır. Siz de zamanla bu buna ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, en başta en ve en önemli yapmanız gereken şey beslenme programınızı hazırlamak. Bunu hazırladıktan, hazırlayıp ve uyguladıktan sonra siz de e, farkı göreceksiniz, bana hak vereceksiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. E, beni fit, Facebook Fitness Time sayfasından ve e, YouTube kanalım Abdülsamet Coşkun'dan takip edebilirsiniz.